Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız.
Bugün sizinle beraber slime yapacağız.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ben mavi slime jelden başlayacağım.
Ben pembe.
Ben mavi istemiştim zaten.
Ben de pembe.
Hemen katıyorum. Gördüğünüz gibi kabımı böyle ah, boşaltıyorum.
Ben yarım katacağım.
Hayır, yarım değil. Beyazını yarım katacağız. Üç tane var ya.
Çok güzel.
Evet, kendimiz slime yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Tabaklarımızı gösterelim. Tabak.
Tabağım benim böyle arkadaşlar.
Merhaba.
Böyle masmavi.
Evet, pembe. Pembe, pembe.
Ben mavi aldım. Kapağımı açmak istiyorum. İçinde belki vardır diye.
Ben de.
Şöyle açalım. Ben şöyle. Ben bir de bir tane de beyaz. Beyaza geçmek istiyorum. Yarım boşaltacağım arkadaşlar. Kardeşim de olduğu için. Böyle yarım. Birazcık boşaltalım.
Ama bitirdin, kardeşine bırakmadın ki.
Ha, kaldı kaldı. Evet, karıştırıyorum arkadaşlar ben. Ben direkt karıştırmaya geçtim.
Arkadaşlar bir de kaldı.
Arkadaşlar şimdiden katılaştı arkadaşlar. Borat mı o ya? Aa, hemen katılaştı arkadaşlar. Borat mı?
Buna?
Ne diyor bu ya? Sıvı yapıştırıcıymış.
Hemen. Ne?
Sıvı yapıştırıcıymış. Hemen katılaştı arkadaşlar.
Evet. Aa, tıraş köpüğünü de katacağız.
Hemen ben böyle içine katmak istiyorum. Çalkala çalkala.
Hemen oldu.
Aa, su çok oldu. Katıyorum arkadaşlar.
Hemen oldu. Hemen oldu. Bir de pofuduk yapacağız. Oo, ben
Arkadaşlar çok katmak istiyorum.
Yeter Sude.
Evet arkadaşlar çok kattım. Pofuduk olsun biraz. Arkadaşlar çok pofuduk yapacağım.
Kardeşine yardımcı ol.
Arkadaşlar çok pofuduk olacak.
pofuduk yapacağım.
Arkadaşlar çok katılaşacak.
Pofuduk yapacağım ben ya.
Eyvah. Ne kadar da oldu. İnşallah olur yani slime Zeynep.
Olur ya.
Senin az çok yine oldu. Çok pofuduk oldu.
Benim de katacağım.
İyice karıştırmak istiyorum.
Sen fazla kattın Sude.
Ben gerçekten fazla kattım arkadaşlar.
İyice karıştır.
Evet.
Zeynep tam kararına kat. İyice karıştır Zeynep.
Çok ağır anne.
Sen biraz aç gözlü kattın.
Biraz büyük olsun anne. Arkadaşlar bakar mısınız?
Arkadaşlar biraz pofuduk. Arkadaşlar biz de pofuduk yapacağım.
Sim nerede? Ha, burada.
Önce onu iyice yedirmen gerekiyor.
Yedireceğim.
Ben katayım mı?
Hayır, sen de yedir iyice.
Uzuyor şimdi de.
<laughs>
Benim yine azıcık ama çok uzuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Onu yedirmen gerekiyor. Tıraş köpüğünü yedir iyice.
Biraz.
Kenarlardan alayım da. Kenarlardan almak istiyorum. Yok arkadaşlar. Çok uzak bir slime yapacağım. Bir de kocaman oldu. Sıcağı köpüğü.
Arkadaşlar gerçekten
Arkadaşlar.
bunu yedirmek ölüm ölüm.
Boraks da katacağız bir de.
Boraks mıydı o ya? Boraks mıymış? Baksana anne. Arkadaşlar görüyor musunuz beni?
Ama olmuyor.
Arkadaşlar üç, iki, bir.
Şimdi mi? Arkadaşlar ben sim katmak istiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim o çok güzel böyle pufuduk bir slime yapacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok pufuduk oldu arkadaşlar. Bakar mısınız, tabaktan geçti.
Benim şimdi oldu bile yo ya. Uy.
Benimki kar beyaz.
Ben sim katacağım azıcık.
Koyacağım.
Sim nerede bir de?
Bana da ver. Arkadaşlar bakar mısınız? Kar beyaz resmen. Ay baloncuk çıktı arkadaşlar.
Bunları dökmek istemiyorum. Dökmek istemiyorum. Ama açar mısın? Dökme dikkatli ol.
Arkadaşlar ben çok beğendim kıvamını.
Arkadaşlar sim dökülüyor.
Bakar mısınız? Oo! Bana dök anne.
Arkadaşlar bazı sim kattı anne.
Kat kat kat. Kar beyazı belki renk verir arkadaşlar.
Zeynep elinle.
Ne?
Üstüme de batırdım.
Hayır ben şimdi böyle yapacağım. İlk önce iyice kıvamlansın bu.
Benim gerçekten çok pufuduk bir slime oldu.
Bak elinle yapmayınca ablan gibi olmaz ki bak. Kaşığı bırak. Kaşığı al oradan.
İlk defa böyle güzel bir slime yaptım arkadaşlar. Uzuyor da.
Kaşık yapıştı.
Böyle akışkan bir slime'ımız oldu.
Ama, ama birazcık daha katmak istiyorum çünkü sim.
Arkadaşlar gerçekten akışkan oldu.
Şey oldu.
Gurur gurur. Şu an gurur diyorum kendimle o kadar çok tıraş köpük attığım için. Niye kar beyaz oldu? Benim mavi olmazsa kar beyaz olsa.
Böyle bolca katmak istiyorum sime.
Arkadaşlar o beyaz slime şey değilmiş. Onun yerine şeymiş. Neydi adı? İşte sıvı yapıştırıcıymış arkadaşlar.
Şuna bak.
Kırtasiyeci yanlış vermiş bize.
Yapışıyor arkadaşlar kaşığı. Ve sim çok az. Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar ellerimi batırdım gerçekten.
Şu an hepsini katmak istiyorum.
Sesi dinleyin.
Gerçekten çok güzel. Şu televizyonu kapatsam mı diyorum. Kapattım. Ve gördüğünüz gibi. Aa, yapıştı mı? Yapıştı mı? Yok, azıcık yapışmış. Aldım.
Zeynep yeter kızım, doldurdun simini.
Ana olsun ya. Mis gibi olsun arkadaşlar. Mis gibi olsun diye doldurdum.
Benim hiç simi gözükmüyor arkadaşlar. Kar beyaz olduğu için birazcık daha sim eklemek istiyorum.
Ay, ay çok tatlı.
Su, Zeynep elinle yapman gerekiyor artık.
Ben az katıyorum. Az az.
Elimden yapacağım ben.
Kar beyazını bozmasın. Güzel oldu.
Yapışmaz kızım, yap iyice elinle.
Gerçekten kıvamı çok güzel arkadaşlar. Ben slime'ımdan memnunum. Ama
Benim.
Ham,
Zeynep.
Benim de korkuyorum.
hamur gibi yoğur, ha, yoğur öyle. Ha, yoğur Zeynep.
Baksana arkadaşlar, bakın bakın. Şunun kıvama bakın.
Pofuduk pofuduk. Pofuduk pofuduk. Arkadaşlar.
Zeynep birazcık daha şey kat katın.
Tıraş köpüğü katacağım.
Arkadaşlar uzuyor. Arkadaşlar bana bakın. Arkadaşlar.
Tıraş köpüğü katacağım.
Arkadaşlar uzuyor gerçekten çok güzel slime.
Kat.
Aha, baloncuk çıktı. Arkadaşlar siz dinleyin.
Bu kadar yapacağım ben ilk önce.
Anne.
Belki olmaz.
Çok güzel baloncuk yaptım az önce, görseydiniz. Gerçekten benimki kıvamlandı arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Uzuyor da arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Uy, çok güzel.
Aa! Arkadaşlar.
Benim, ben hala haş duruyorum.
Niye karıştırıyorsun? Ellesene artık. Slime'dan mı korkuyorsun?
Şu an ay ay çok güzel ay.
Çok güzel pıt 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 sesler çıkartıyor.
Oh, uzuyor. Ay. Ay. Şöyle kaşıktakileri almak istiyorum.
Gerçekten simleri de var içinde ama pek fazla katmadığım için belli olmayabilir kamerada. Aa!
Ben şöyle sesler çıkarmak istiyorum. Olmuyor bile sesler.
Çok pofidik.
Vay çok güzel.
Evet, bunu birazcık daha sim katmak istiyorum. Simimiz çok az çünkü.
Yo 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 yo.
Oo.
Oh! Arkadaşlar çok güzel.
Benimki çok akışkan oldu.
Benimki de. Arkadaşlar elimden gitmiyor.
Sen çok sim katmışsın.
Yo.
Evet.
Elimi hep, hep elimden ayrılmıyor, sevmiş benim galiba.
Kar beyazı kaybetmesin diye az koydum ben arkadaşlar. Tabağımda yoğuruyorum.
Şöyle uzanmak istiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel.
Aa, aa, aa. Uy, uy, uy. Arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer slime videolarının devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bakalım.